Yapay zeka ile S E O yapılmaz. Şundan ötürü yapılmaz. Yani Google yapay zeka kullanımını yasaklamadı. Dolayısıyla yapay zekayı laf etmiyor ve bundan ötürü yapay zeka ile metin oluşturup bunları yayınlarsak herhangi bir sorun yaşamayız olarak düşünebilirsiniz. Fakat burada mantığı biraz daha çalıştırıp Google'un temel prensiplerine indiğimiz noktada sadece yapay zeka ile S E O yapılamayacağını anlayabilirsiniz. Bunların birincisi Google'un otomatikleştirilme ya da otomasyon kuralı. Şimdi şöyle ki sektörde çalışma yapan ya da bulunduğunuz niş özelinde elli firma var ve bunların tamamı da yapay zeka ile metin üretmeye çalışıyorlar ya da üretiyorlar. Burada çıkan olan içeriklerin birbiriyle kıyasladığımız zaman orijinal olabilirler. Yani şöyle orijinal olabilirler. Farklı kelimeler olabilir ya da gramerleri farklı olabilir. Ancak ortaya çıkan bilgi bu otuz firmada da aynı olacaktır. Yani şöyle ki burun ameliyatı nasıl yapılır diye sorduğumuz zaman otuzu da üç aşağı beş yukarı aynı şeyi anlatıyor olacaktır. Dolayısıyla aralarında bir fark olmayacaktır. Durum böyle olunca Google'un herhangi birini üste çıkarıp ya da diğerini aşağı düşürmesi konusunda elinde bir veri olmuyor olacaktır. Tabii Google bunu böyle açıklamıyor. Google'un açıkladığı şu: biz yapay zeka ile üretilmiş ya da insan ile üretilmiş ya da farklı tekniklerle üretilmiş olan metinlere şu şekilde bakıyoruz diye açıklama yapıyorlar. Üretilen metin bir katma değer sağlıyor mu? Diğerlerinden farklı mı? Kullanıcı açısından faydalı mı? Şimdi şöyle düşünelim. Yapay zeka ile üretilen metni ya kullanıcı da erişebilir. Telefonuna girip yapay zekaya herhangi bir ChatGPT uygulaması da olabilir bu. Burun ameliyatı nasıl yapılır diye sorabilir. Fakat aynı cevabı alacaktır. Ancak insanlar detay bilgi istediğinde Google'a girip bakıyor olacaktır. Dolayısıyla Google'un yapay zeka ile üretilen metinleri yasaklamadığı argümanıyla hareket edip metin oluşturup web sitesine yayınlayacak olursanız sonuçları çok da faydalı olmayacak. Şu olabilir. Yapay zeka ile biz metin hazırladık, web sitesine yükledik ve trafik almaya başladık. Trafiğimiz iki katına çıktı. Evet, ya da üç katına çıktı olarak bunları yorumlarda görüyoruz. Fakat burada yap- yapılan hata şu: trafik beş kişiymiş, on kişi girmeye başlamış ya da yirmi kişi girmeye başlamış. Rakiplerin hiç içerik yayınlamadığı ya da yayınlamaya değer görmediği konularda içerikler hazırlayıp eklediğimiz noktada sıralamalar özelinde Google'un elinde o soruya cevap verebilecek olan başka metin olmadığı için sıralama alabilir. Fakat rekabet seviyesi arttıkça yapay zeka ile üretilen metinlerde sıralama alma şansı düşecektir.